Kia Bongo K2700 dişlili motor arkadaşlar bu. Bunda zincir yok, triger yok, dişlili motor. Bu aracı önce şoför koltuğunu söküyorsun, diğer koltuğu tamamen kaldırıyorsun ve her şeyi açığa çıktıktan sonra önce üst tarafını komple talan edip söküyorsun. Sonra havaya kaldırıyorsun, altını söküyorsun. Doğru mu Hamido?
Evet usta.
Hamido, bu arabanın motorunu özene bezene toplayacağız, tamam?
Tamam usta.
Ya hepsini özene bezene de bu dişli motorlara karşı bir zaafım var.
Doğru usta.
Evet. Tamam, geliyorum. Ne var orada?
Direksiyon patron mu usta? Bu da kaynak mı usta?
Ha?
Kaynak yaptı orası. Conta yok. Şarj lava sökeyim mi?
Sökelim. Yeter Hamido. Çek öne doğru yavaş yavaş. Tutun motoru. İki kişi daha tutun.
Sen tabii.
Tamam Hamido, dağıtalım. Bayağı yağ kaçırıyor ama. Şu aradan su gelmiş. Bunlar da hastalık. Şu devir daimi cıvatalarını kırabiliyor bazen Hamido. Triger zincir yerine burada dişli var. 300 kilometrede 4 litre yağ yakan motoru söktük. 300 kilometrede 4 litre yağ yakıyormuş arkadaşlar. Hüseyin'im bir dakika şöyle bir gösterelim. Saldırın. Saldıraylar şu anda motorun tepesinde saldırıyorlar.
Hamido, bu motor 300 kilometrede 4 litre yağ yakıyormuş. Ya. Hamido, şöyle bir resmini çekeyim onu ya. Eskiden motorlarda su tapaları olurdu. Bunun da olduğu gibi. Şimdiki motorlarda su tapası yok.
Basıyor.
Sök bakayım Hamido. Getir tavayı.
Bunu sökeyim usta.
14 tokma hazır mı? Bu su tapası motorun blokunda ne kadar su var hepsini boşaltırdı. Ama şimdiki nesil motorlarda yok. Gördüğünüz gibi. Bu abi çekim yapıyorum Allah rızası için. Tamam da işte neyse abi ya. Evet. Motorun içindeki bütün sular akıyor bu şekilde. Yeni nesil motorlarda yok. Yüzünü göreyim bir. Alparslan.
Yok, öteki tarafa çık.
Öbür tarafa. Tamam.
Yeter. Şöyle koyalım, nereye koyalım abi?
Gömlekleri bayağı aşınmış. 300 kilometrede 4 litre yakacak kadar aşınmış. Elim aralarda kayboluyor. Hamido, şanzımanı alın artık. Tamam mı? Ters çevirin. Mazot pompasını da alın. Sonra önünü dağıtırız. Motorumuzu dağıttık. Hamido, şu o-ring lastiği al. Belki takım contanın içinde iyisi çıkmaz. Tamam mı? Yağ pompasının şeyi ya. Evet. Triger zincir yerine dişli var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişliler var. İçinde eksentrik mili burada. Eksentrik milinin altında fincanlar var. Buradan şuradan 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 8 tane şiş giriyor. Girince de şişler nerede Ahmet'e? Orada mı? Boş ver. Tamam, amacımız zincir ya da triger değil, dişliyi göstermekti. Tamam, bas hepsine. Hepsinde işaret olduğu için gerek yok.
16 lokma. Hamido dağıtmışız ya. Rektifiyeciyi arayayım gelsin alsın. 17 17 17 aşkım. Tamam sen çıkar şu dişlileri Hamidocuğum. Hamido bunu çıkarmıyorsun. Bu kepin üzerinde kalıyor. Rektifiye öyle gidiyor, tamam. Yine de bir dünya. Bu yağ pompasını hareket ettiriyor Hamido. Yağ pompasında da dişli var. Çıkar çıkar çıkar, hepsini bir kutuya doldurun. Toplarken
Lafını kartın mı? Evet.
sıkıntı yaşamıyoruz Hamidocuğum. Heh. Sadece şu ince pullar çok önemli. Gel yanıma gel gel gel. Levyeyle çıkar onu. Tornavidayla dene bakayım abisi. O çıkmayacak, öbürü. O kalacak.
Bu hangi tarafı çıkan?
Hamido kaynamışsa kalsın, rektifiyeci onu çıkartır oradan.
Hatta mı
Tamam. Şunu çıkar ama. Altında iki tane cıvata var eksentrik milinin. Çıkar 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 çıkar. Elin arada kalmasın abisi, dikkat et. Altta iki tane cıvata var, onları da sök, 4 taneymiş. Aslında 6 tane. Hepsini sök. Bu kapakta çıkacak ya Hamido. Tamam, önce kapağı çıkar istersen.
Kapağı açar sonra çıkarsın.
Heh.
Ulan kapak çürümüş ya.
Vay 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 vay. Şuradan su kaçırıyor. Kapak tamamen çürümüşse vay. Motoru sökmeseymiştik zaten. Su akacakmış. Vay be. Bu su nereleri çürütmüyor ki ya?
Görüyor musun Hamido? Bravo.
Kafaları da az kaldı.
Hamido, şimdi eksentrik mili çıkmazsa motoru bu tarafa doğru yatıracaksınız. Fincanlar tutuyor. Anladın mı?
Şöyle çıkmıyor mu?
Çıkmazsa yatıracaksın. Bu tarafa doğru yatıracaksınız. Fincanlar eksentrik milinin kenarlarına değiyor. Dikkat. Tamam. Şimdi çek bakayım. Şu anda kendiliğinden çıkması lazım. Çevirerek, çevirerek. Nasıl paslanmış ya. Şu tapaların hepsini değiştirelim bunu. Sarısı varsa sarı alalım anasını satayım. Hamido yine de bir dene. Çıkmazsa şu rektefiye öyle gitsin.
Yani.
Kafamı soralım yenisi var mı?
Varsa direkt yenisini alalım. Kafamız rahat etsin. Çıkmıyorsa kalsın abisi. Belki rektifiyeci bile çıkarmaz onu. Kalsın orada. Kapağı dağıtın. Hasan şu yerlere talaş. Evet, Öztaş Rektifiye motorumuzu emanet ettik arkadaşlar. Murat Usta 300 kilometrede 4 litre yakıyormuş.
Çaresine bakarız abi onu.
Heh. Hiç yakmayacak, tamam.
Tamam, hiç yapmaz abi.
Haydi Allah'a emanet.
Hayırlı işler. Kendinize iyi bakın abi.
Motor size emanet. Yakışıklıyı da göreyim ya.
Anlıyor ya. <laughs>